Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Almanya'dan halam geldi ve kıyafetler, çikolatalar <laughs> getirdi. Ben de markalarını göstereceğim. O zaman videomuza şimdi başlayalım. Arkadaşlar bunun markası P.A. Not Bit Almanya'da. Yiyelim. Arkadaşlar açıyorum şu an. Ben o zaman açayım şimdi. Açtım arkadaşlar. Açtım. Ay. Hepsini açtım. Ay çok buz olmuş. Buzlukta bekletmiş. Mükemmel. Bunu bitiriyorum. Mahir de aldım. Mahir göstersene çikolatanı. <laughs> Oh. <laughs> Kıyafetimi getiriyorum. Arkadaşlar bunu aldı. Bunun markası yok ama böyle. O zaman böyle. Videolarımda da bunu giydim. Şimdi o zaman siyah elbisemi gösteriyorum. Arkadaşlar tam böyle. Arkadaşlar bana bu biraz büyük geldi. Herhalde sanki ben gencim, genç kızım. Bence bu hatta böyle olur. Ama arkadaşlar <laughs> bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar size gösterdim her şeyimi. Böyle. Ve <laughs> arkadaşlar bir tane daha çok videoda ben bir alt üst giymiştim. O Almanya'dan da getirmiştim. 3 4 tane eşyamız var. O zaman arkadaşlar gösterdiğime göre sizleri çok öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.